Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 11 Kasım Cuma, Amerika Gulfstream Park yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Gulfstream Park araya girmiş. Aslında Aqueduct yarışı da vardı ama TJK burayı biraz daha herhalde cazip gördüğü için burayı tercihlemiş. Fena değil program açısından ama tabii sentetikler var. En azından kum yarışları var. Yani burada biraz dikkat etmekte fayda var. Çünkü kum yarışları sentetik aynı olmadığını belirteyim. Yani oyun oynarken onlara biraz dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Geniş tuttum biraz çünkü çıkan safkanlar genelde burada bayağı oluyor. O yüzden çıkan safkanlardan sonra en azından daha güzel bir şablon olur diye düşünüyorum. Şu andaki şablonumuz şu şekilde çıkıyor. O yüzden herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.